Emine çıkar maskeni, senden devam edelim.
İlk önce mutfaktan başlamak istiyorum. İlk önce mutfak camından başlaman lazımdı Seda Nur.
Yani olabilir. Tek yağ görünce oraya odaklandım valla.
Mutfağın camını sildikten sonra fayanslar silinmesi lazımdı. Mutfak dolapları temizdi.
Bu nedir? Bu önce cam sonra fayans silmek nedir?
Öyle olmuyor işte o an. Gerçekten olmuyor.
Şöyle söyleyeyim sebebini.
Yani planlama mıdır? O temizlikten anlamak mıdır?
Planlama. Planlama.
Sence lafınızı kesin cam mıdır önce?
Bence planlamayı önce camdır. Çünkü camı silerken fayansa sıçrayabilir.
Senin hiç sana...
Altı fayans.
Sıçramadı ki ama. Sıçramadı.
Ya riski de var.
Fikriye ablaya ters geldi ama niye?
Ben aldım mı örümceklerden başlaması gerekiyordu önce.
Tabii ki de ama ben onu çok dikkat etmedim şimdi hani.
Aldım ya. Örümcek aldım vallahi.
Bence temizlik üstten başlanır, yere doğru gider. En son yerde biter.
Yaptım onu.
Önce örümcekler alınır evet ama ona dikkat etmediğim için bir şey yorum yapamayacağım.
Aldım aldım. Aldım.
Laf girdi.
Mutfak dolaplarının üstü pırıl pırıldı. Kadir Bey silmişti çünkü.
Hı hı.
Alt taraf da güzeldi yani Kadir Bey'inki kadar değil ama güzeldi.
En son orayı sildim valla.
Fayanslar da sağ taraf tertemiz silerken gördük, pırıl pırıl inceleyerek siliyordun gayet gayretle, azimle. Ama diğer taraf hiç ellenmemişti. Belki unutmuş olabilirsin diye düşünüyorum.
Dolaba direkt koştum. Bir şey orayı hiç görmedim.
Dolabını beğendim. Dolabın arkasını falan temizlemişsin, beğendim. Oturma odasına gelince koltuklarını açıkçası çok beğenemedim. Şu baş kısımları daha temiz olabilirdi.
Ama renk biraz krem ya.
Açık renk olduğu için hani açık renk sildiğini hani silindiği zaman daha çok belli oluyor.
Ve hani silince siyah oluyor ya. Bu kadar açılıyor renk.
Camın da kenarları kalmıştı. Üst kısımları kalmıştı.
Şu en üstten bahsediyorsunuz değil mi?
Peçeteyle, hatta peçetim montun cebinde kaldı.
Aman kalsın o peçeteleri ne
Kalsın
<laughs> Evet.
olur bırakın.
ya.
Peki Emine böyle bir...
Kapıyı silememişsin, kapıyı.
Çok pardon, böyle bir evde 23 yaşında bu kadar enerjik bir kız tam anlamıyla gösterdi mi sana temizliğini?
Değil mi?
Tam anlamında göstermedi ama yaşına göre gayet iyiydi.
Peki niye o zaman gösteremeyecekti? Niye o zaman dün bu kadar iddialı konuştu? Neye güvendi?
Bilmiyorum neyine güvendin.
Sor o zaman kendisine.
Neyine güvendin?
Ben hala güveniyorum kendime. Yani çünkü tuvalete kadar yetiştirdim her şeyi ve çok zor bir mutfaktan çıktım.
Hala.
Hayır yapmışım. Tabii detaylar mutlaka var, tozlar o bu. Bunlar da olacak ve sizi de göreceğim yani.
Çok iddialıydın ama daha fazlasını bekliyordum ben.
Hala iddialıyım ben. Yok hala iddialıyım.
Senden gerçekten daha fazlasını bekliyordum.
Ya gerçekten daha fazla bu kadar oluyor. O kadar zor mutfakla uğraştım ki yani inanılmaz zor bir mutfakta.
Peteğin içine gelince peteğin içi temizlenmemiş.
Bunu temizlemedim ama o derini temizledim.
Öylece tozu duruyor.
Ben buna giremem o kadar.
Orası temizlenmişti ama burası öylece duruyor.
O kadarını bence abartmaya gerek yok yani. Peteğin içine kadar burada giremezdim gerçekten.
Abartı mı peteğin içine girmek?
Ama Belma Hanım'ı,
Mutfakta girdim ama burada inanılmaz zamanım az kaldı.
Neden? Ben de vitrinin
Beyhan Hanım'ın da vitrini vardı.
Etrafını sildim.
altı kapalı.
Vitrini.
Sadece vitrini vardı, petekleri
Ama vitrin
Tamam.
yoktu, eşyaları yoktu doğru düzgün.
kolay değil ki. Vitrin.
Düzgün bir mutfağı yoktu.
Vitrinin içi doluydu ya.
Neyi vardı bana bir söyler misin? Bir vitrin var, vitrin, vitrin, vitrin.
Vitrin kolay değil.
Başka hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Üst kısmı şu kadar yani toz bağlamıştı. Resmen yapışmıştı.
Neyin?
Vitrinin üst kısmı.
Tamam bir şey yok ki ya. Oraya iki keresi, üç keresi, dört keresi, başka bir şey yok.
O da diyor ki bir vitrini tutturmuşsunuz diyor. Başka bir şey yoktu diyor.
Ne var başka?
Hani sen diyorsun ya benim peteklerim var,
Tamam işte.
Benim ama beyaz eşyam da var diyorum sana.
peteklerim var diyorsunuz ya.
Bir sürü şeyle uğraştım. Yağlı bir kere uğraşmışım ben sadece. Fayanslarla uğraşmışım.
Her gittiğimiz evde beyaz eşya var zaten.
Ama sizde yoktu.
Beyhan Hanım'ınki de sapsarı dolapları vardı.
Yoktu, hiçbir şey yoktu.
Vardı.
Şey vardı mutfakta.
Peki Emine ver puanını.
Oha.
Bak.
Kendi de şaşırdı.
Hayır, beklemiyordum çünkü o kadar olumsuz yorum yaptı ki.
Sence hak ediyor mu bu puanı?
Hayır, bu kadar olumlu, bu kadar iddialı ama nasıl dördü beklemiyorsun?
Ama şöyle söyleyeyim,
Hayır, çok olumsuz konuştuğu için beklemedim.
detaylı olarak Beyhan Hanım'la aynı hani temizlik yerinde. Mesela onun banyosu pırıl pırıldı.
Peki burada ben bir şey...
Nasıl aynı ya? Kelebek mi vardı Beyhan'da? Allah aşkına şurada.
Ya kelebeğe
Ne kelebeği ya?
Örümceği unutmamış ya.
takılmıyoruz ki. Kelebekli bir şey yok ki yani o kadar da.
Örümceği unutmuş. Beyhan örümceği mi unuttu?
Sizin mesela banyonuz temizlenmemişti ama
Hayır, aynı değildi. Yani
Bir şey diyeceğim. 4'e niye bu kadar şaşırdın?
Banyoda ne vardı?
Neden şaşırdım?
4 yani çok bir büyük hakkını verdim.
Çünkü çok olumsuz yorum yaptı gerçekten.
Ben size de hakkınızı verdim, ona da, Burcu'ya da.
Beklemiyordum.
Hayır, ben Burcu'ya hakkını verdiğini düşündün mü?
Herkesin hakkını, evet hakkını verdim.
Düşünüyor musun?
kesinlikle bana...
Ben aynen,
Burcu tam detaylı sizin kadar
Ne oldu
kesinlikle hayır.
temizlik yapamadı.
Beyhan?
Hayır.
Peki tamam, şimdi ben yorum yapacağım. Şimdi mutfağa gelelim. Bak dün bayağı iddialı konuştun.
Evet.
Ben de açıkçası sana güvendim. Dedim ki tamam bu kız evet iddialı. Mutfağa gelelim. Şimdi bir temizlikten anlayan biri mutfağa girdiği zaman direkt fayansa girmez. Neden fayansa girmez? O mutfak dolabının üstü silinecek, o kapak silinecek, oradan yağlar akacak, ocak temizlenecek, lavabodan su doldurulacak. Senin o sildiğin bütün fayanslar gerisin geriye battı. Niye battı?
Ama sildim sonra tekrar.
Fayansı sildin, camı sildin.
Tekrar sildim, tekrar sildim.
Camdan... Peki senin tekrar tekrar iş yapmaya vaktin var mı burada?
Evet ama yani öyle.
Yok. İş planlaması çok saçmaydı.
Çok fazla yağ vardı. Yağ çok vardı.
Temiz bulaşıkları bulaşıklıktan aldın, bir daha suyun içine doldurdun. Onları da yıkayamadın, bir daha sete iş çıktı. Onlar dışarıda bir kaldı. O mutfakta kocaman, bak o mutfakta kocaman böylece açık bir yer.
Bardakları falan yıkadım.
Onu hususi sana bıraktım ben. Ve hususi dikkat ettim ki gelenler görecek mi diye. Yani orayı nasıl görmediniz bilmiyorum.
Ha neresi?
Neresinden Kadir Bey bahsediyorsun?
İşte bak daha neresinden diyorsunuz, ben size ne diyeyim? Yani ben size ne diyeyim?
Açık yer dedim.
Açık yerde mi?
Aspiratörün olduğu yerde olduğu gibi toz ve örümcek ağı duruyor.
Evet, dolabın
Temizlikten
Evet,
Zaten orası
anlayan,
örümcek var.
örümcekli.
Evet.
arkadaşlar bir saniye, ben söyledikten sonra söylemenizin bir anlamı yok. Temizlikten anlayan biriyseniz o mutfağa girdiniz. Nasıl oranın yorumunu yapmazsınız? Alt dolap, dolabın üstü
Dolabın üst kısmını siz temizlediniz diye.
Hayır, o Burcu
değil. Ocak,
Aspiratörü
söyledi diye söylemedim
bak
söyledik ama
Ben
Kadir Bey.
Kadir Bey.
ocak, Burcu söyledi ama Burcu zaten masal söyler gibi yorum yapıyor.
söyledim, ben devamı...
Burcu
Ya ben
Burcu, hayır
söyledi diye o
devamı diye söyledim Kadir Bey ya.
lütfen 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 bakın.
örümceklerle önce süpürgeyle süpürüleyecekti.
Bir temizliğin arkadaşlar, bir temizliğin hakkını yorumuyla vereceksiniz. Olanı da olmayanı da. Bu hafta ne olana oldu diyorsunuz, ne olmadığına olmadı diyorsunuz. Hepiniz ortadan gidiyorsunuz. Bu şekilde ben de sizin temizlikten anladığınızı düşünmüyorum açıkçası. Yüzünüze söylüyorum.
Hayır, dolabın üst kısmını
Ben sizin yaptığınızı düşündüm üst tarafı.
Gördüğünüz bir kiri, bak alt mutfak dolabının kapaklarını kim beğendi?
ben beğenmedim.
Biri beğendi, sen beğendin, sen beğendin.
Ben beğenmedim.
Hayır.
Sen o
Ben üstünü
Şey
alt dolabın
beğendim.
dedi, olmuş gibi dedi.
kapağını aç. Olmuş gibi. Nasıl anlıyorsun temizlikten sen olmuş gibi?
Olmuş gibi de tam yarım yamalak şeklinde.
O kapağı açtığında o yarım yamalık eve mi 4 verdin?
O yüzden mi 4 verdin?
Kapakta bir şey yoktu ki ama Kadir Bey.
Ben beğenmedim.
Üst kapakları...
Beğenmedin ama söylemedin. Bir arkadaşım beğenmediğin şeyi niye söylemiyorsun o zaman?
Söyledim. Kadir Bey bak Kadir Bey dedim. Ama çok yorum oluyor.
Ama Beyhan
Yorum
Fırsat kalmıyor.
Hanım'ın mutfağı da çok temiz değildi.
sana o bir şey onların yorumu seni ilgilendirmiyor.
Söylemeye fırsat kalmıyor ki.
O söz hakkını ben sana vermişim. Sana soruyorum. Sana sorduğumda bana net bir cevap vermezsen ben o puanı senin neye göre verdiğini nasıl bileyim? Sen o alt dolap kapağını nasıl beğendin? Sen evinde öyle mi dolap siliyorsun?
Hayır.
Şu dörtle bak bir
Ben söyledim alt dolabı.
Ama Beyhan Hanım da çok temiz yapmamış ki Kadir Bey.
şey diyeceğim. Şu dörtle çok pardon Beyhan beni ilgilendirmiyor. Ben bugün için konuşuyorum.
Tamam.
Şu dörtle ben senin temizlikten anladığını asla düşünmüyorum. Bunu da yüzüne söylüyorum.
Tamam Kadir.
O aspiratör dolabının içi örümcek ağı doluysa süpürülecekti, niye 4 verdin o zaman?
Evet, süpürgeyle süpürülecekti.
Burcu'ya niye 3 verdin?
Burada bana haksızlık ettin şimdi.
Yani bu kız detaycıyım dedi.
Ben süpürge, evet ben süpürge.
Bir saniye Burcu'm, kendini savunsaydın. Kendi gününde detaycıyım dedi. O kadar uğraştı. 3 verdin. Bugün o yağlı kapağa 4 verdin.
Ay, onun evi daha küçüktü daha.
Lütfen biraz yani puanlarınıza ve yorumlarınıza çeki düzen verin. Çünkü bu böyle giderse temizlikten anladığını düşünmeyeceğim sizi.
Kadir Bey ben de lütfen
Kadir Bey, ben söz hakkı isteyebilir miyim?
Yok, ben verdim size söz hakkı, savunmadınız.
ya. Ya lütfen ya.
Hayır Burcu lütfen.
Ya sen...
Şimdi sana geliyorum. Mutfağa gelelim. Enerjin çok güzel. Buzdolabını temizledin. Üstten başladın, yanlarını sildin, güzel temizledin. Ama mutfaktaki çalışma stilin tamamıyla çok kötüydü.
Çünkü çok kalabalık.
Çok, yok daha kalabalık mutfaklarda temizledik.
İçi çok kalabalıktı.
Planlama hatası yaptın. En üste çıkacaktın.
Olabilir.
Yağ sökücüyü sıkacaktın. Orayı terleyecektin. Oradan aşağı inecektin. Senin bu evdeki en zor yeri mutfak kapaklarıydı ki o kapakları ben 2-3 kere terledim. Onu da ben terlediğime göre geri kalan iş senin için çok kolay olmalıydı. Dün iddialı konuştuğun için söylüyorum.
Fayanslar.
Peki.
Ama benim için iddia olan gerçekten fayanslar çok kötüydü Kadir Bey. Yani komple yağdan yağdı.
Şu mutfakta dolaplar mı kötüydü, fayans mı kötüydü? Hakkı için konuş.
Fayanslar gerçekten çok kötüydü.
Peki.
Dolaplar.
Tuvalet taşına gelelim, tuvalet taşına gelelim. Hala yorum yapıyorsun, sinirleniyorum yorum yaptıkça. Tuvalet taşına gelelim. Terledin, çıkmadı bıraktın. Ancak bu kadar olur dedin.
Hayır çıktı.
Bak iddialıysan o iddianın hakkını hem bana hem de izleyenlere vereceksin. Çünkü diğerlerine yorum yaptın iddianın üzerine. Ben senden iyi yaparım dedin, ona yorum yaptın. Ben senden iyi yaparım dedin, ona yorum yaptın. Kendi günün gelince bu kadar oldu diye bir şey yok. O tornavi bak tuvaletin başında o kadar çıkıyor dedin.
Öyle bir şey zaten yok.
Tornavidayı aldım bak.
19 dakikam kaldı ama ne yapabilirim ki?
19 dakikan kaldı, ona göre plan yapacaksın işte bak.
Tamam ama o kadar kaldı yani.
Tornavidayı aldım. Bak tornavidayı aldığımda o telle çıkaramadığın yerleri tamamıyla kazıdım.
Çoğunu çıkarttım ama yani bayağı çıkarttım. O dipleri kalmış sadece.
Yani şu andaki o tuvaletin beyazlığının sebebi tornavidayla kazımamızdan dolayı. Çünkü telle zaten onu çıkartamazsın. 3 günlük bir kir değil o. Temizlikten anlıyorsak onun da hakkını vereceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.